Peki, bu hikayenin sadece bireysel bir trajedi olmadığını, daha sembolik anlamlar taşıdığını da görüyoruz kaynaklarda. En basiti, Habil, iyiliği, Kabil, kıskançlığın pençesindeki kötülüğü temsil ediyor gibi.
Evet, bu en temel ahlaki okuma. Ama bunun ötesinde senin de bahsettiğin gibi sosyolojik ve hatta mitolojik katmanlar da var.
Bu çatışma sık sık tarihteki bazı temel gerilimlerin bir yansıması olarak görülüyor.
Mesela,
Mesela, birincisi, çobanlıkla yani göçebe hayat tarzıyla, çiftçilik yani yerleşik hayat tarzı arasındaki o kadim mücadele. Habil'in hayvan kurbanının kabul edilmesi bazen göçebe kültürün daha saf, daha Tanrı'ya yakın görüldüğü şeklinde yorumlanabiliyor.
hmm, ilginç bir bakış açısı. İkincisi, Sümer mitolojisinde de benzer anlatılar var. İşte Lahar ve Aşnan ya da Dumuzi ve Enkimdu gibi figürler arasında da tarım ve hayvancılık tanrıları toplulukları arasında rekabet anlatılır. Bu da temanın ne kadar eski olduğunu gösteriyor.
Yani bu